Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber daireden son çıkan kazanır oynuyoruz. Şimdi kısacası videoyu tanıtacağız arkadaşlar. Şimdi bu daireden atıyorum ben böyle çıktım arkadaşımızın alanına. Çıktığım zaman eğleniyorum.
Abi böyle mesela bu arkadaşımın yanında.
Çıktığım zaman buradan da çıktığımda eğleniyorum. Ve arkadaşlar rantımız var. Eşya rantımız. Şurada eşyalarımızı tanıtmaya geçelim yavaştan. Arkadaşlar bunlar atıyorum ben takım arkadaşıma vurdum.
Plaka gözükmesin diye kapatıldı.
Takım arkadaşıma vurdum. Ya takım arkadaşı yok.
Bunlar
Karşıdakine vurdum. Bu benim alanıma giremiyor. Bunda da herkese birer kere vurma hakkımız var.
VIP eşyalar.
Bu da bantı çektiğimiz zaman kimse o bantı çektiğimiz yeri geçemiyor.
Çift niyetine kullanılıyor.
Aynen çift niyetine. Bu da halımız var. Burada üstüne oturabiliyoruz falan. Burada da sandalyemiz var.
Alttaki yok.
Arkada da bir tane var.
İki tane sandalyemiz var.
Emiri varmış lan bunun.
Aynen Yiğit gel.
Yiğit.
Bilmiyorum valla.
Şimdi
Düdük yönetiyorum.
Bir dakika bir dakika bir şey soracağım. Leopard'ın emiri var mı?
evet arkadaşlar gelecek şimdi Yiğit.
Evet, devam.
Onlarım yok.
Başladı.
Arkadaşlar şimdi birbirimizi bir iteceğiz öncelikle. Bir kere itme hakkımız var.
Islık çaldığımda içeceksiniz ona göre.
Tamam it.
Sayılmaz.
Sumo güreşi.
Ya adam gittirerek çıkarabilecek misin sanıyorsun sen?
Gel. Gel. Tamam bitti bir kere.
Ananı satayım, sen mi beni yıktın ben mi seni yıktım oğlum?
Şimdi bir kere itin.
Küfür yok.
Ha?
Tamam.
Oğlum ağrıdı lan.
Şimdi öncelikle herkes bir alanını bir şöyle bir alışsın. Biraz duralım. Sonra da eşya randımıza geçeceğiz. Şimdi
Otur.
bu saatten sonra tek ayağımızı çıkarıp itebiliriz.
Tamam. Aa.
Tek ayak. Aynen.
Peki dışarı çıkarıp şöyle şu şekil mesela.
Yok.
O oraya sayılmaz.
Abi şöyle mi?
Tamam hadi tamam çıkman.
Aynen atıyorum ben. Ve
Dur.
Oo.
Dövüşmen. Şimdi bilerek mi? Aha çıktı.
Çıktı. Çıktı.
Hayır.
Hayır bir ayağı içeride, bir ayağı içeride, bir ayağı içeride.
Çıktı. Evet o açtı. Bir ayağı içeride gel.
Geri geçiyor.
Gel.
Saymam bunu. <laughs>
Şimdi eşya randımıza geçelim. Böyle birbirimizi getir aynen yerimize kullan.
Tamam dur ben getiriyorum. Siz yeniden oynama. Eşyalar burada sürükleyerek götürebiliriz.
Şimdi kim başlıyor seçmeye?
Çek.
Ortaya koydum böyle.
O bekle dur lan daha başla.
Dur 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 dur. <laughs> Beleş dağıtmam.
Şimdi herkes dairede gidebildiği kadar geriye gitsin. Arif 3 2 1 diye sayacak. Kim hangi eşya çekerse onun.
Islık çaldığımda 3, 2, 1.
Islık çaldığına kameraya doğru. Ana <laughs> aldı.
Bu sayılmıyor. Bu minder.
Oo, aldı.
Bu minderi. Bunun minderi.
Aynen onun minderi. Onu halı olarak kullanamaz.
Abi, Adem.
Oo arkadaşlar.
<laughs> Paşa daha iyisini aldı.
Büyük kod iki kazandı. Abi bende ne var?
Paşa en iyisini aldı ve iki tane.
O elinizdeki hiçbirini kullanamayacaksınız.
İyi, çok rahat.
Sandalye çıktı arkadaşlar. Ben de halıya gariban gibi oturacağım mecbur.
Evet, sokakta dilenen paşa.
Abi, mesela abi
Benim sandalyem dışarıda çıkmıyor ha.
<laughs>
ben böyle yaptım dedim mi?
Şimdi eleme randına geçmeden önce şöyle bant çekelim.
Daha da çok güzel anlatamayız.
Abi bunu tutabilir mi?
Çok güzel yapışıyor.
Abi bunu tutabilir mi?
Kardeşim benim bu alanıma kimse giremez bu saatten sonra.
Kardeşim ben de
Buraya basar mı lan?
Paramparça etti.
Oraya bak.
Orada beni hiç alakadar etmez diye.
Adam bana çekiyor zaten bunu.
Aynen ama bu alana ayağını bile geçiremezsin. Elini bile geçiremezsin.
Geçirdin mi eğleniyorsun direkt.
Eğleniyorsun.
Abi ben sana
Elini mi mi?
Elle yok.
vurabilir miyim? Abi bunu
Ama sadece bir anda birbirimizin eşyalarını çalmaya çalışacağız.
abi bunlar uçuyor.
Abi o ben sandalyemden kalkmam ama.
Allah çeken düşürür.
Sandalyeyi çeker.
Şimdi herkes kazandığı eşyaları kullanabilir bu saatten sonra.
Abi bu sınırsız mı kullanılıyor?
İkizler endekileri de kullanabilir. Şu anda Berkay'ın elinde öyle bir koz var ki istediği zaman kullan.
Ama öyle.
Berkay istediğin zaman
Oğlum zıpı zıpı olmasın ha. Bir defa geldi bir daha vurmasın.
herkese birer kere vurabilirsin. Atıyorum Berat'a bir kere, Yiğit'e bir kere, bana bir kere. Herkese birer kere vurabilirsin.
Onu yere koy üstüne otur. O daha güzel ya altı.
Ben buna
Onu oturabilirsin.
Sen onu atıyorum Yiğit'e vurdun, Yiğit'e banladın. Gelemez o artık senin iş alanına. Kullanmak istiyor musun elindeki?
Vay anasını satayım ya.
Kullanmak istiyormuş. O zaman Arif net çek kime vuruyorsun ilk. Hepsi herkese vuracağız zaten.
Isık çaldı mı başladı. Aha.
<laughs> Sağlam geçti sağlam.
Isık çaldı mı vurun? Isık çaldığında vurun.
Sayılmıyor mu?
Sayılıyor, sayılıyor.
He tamam. Berat'ta sıra. Yavaş.
Yo istediği zaman vurabilir oğlum sana ne Allah Allah.
Oo, abi, abi.
Şimdi ister Yiğit'e vur, ister sonuna vur Yiğit'e. Hiç fark etmez.
Sonra vuracağım.
İstersen hiç vurma.
Sonra.
Bir dakika dur.
Devam.
Arkadaşlar şu anda Berkay vurdu. Şimdi Berat'ın elinde de bir koz var. Ama ondan önce bir tane tabancamız var arkadaşlar.
Banlama.
Efsane bir tabanca.
Göster tabancayı.
Tabanca yerinde yok.
Şurada abi Tofaş'ın yanına koymuş.
Tomaş'ın yanında onu alıverin arkadaşlar. Ekip
Plakayı.
Yusuf Enes.
arkası alıverin. Alıverin.
Arka plan ha. Plakayı göstermemek için plakayı.
Arkadaşlar arkadan arkada şeyler aslında.
Plakayı göstermemek için. Evet, silahımız bu.
Artık gelin. Bu silah arkadaşlar atıyorum bu silahla ben Berat'a sıktım. Berat eleniyor o yarışmadan. 3 kişi kalıyoruz.
Ama bu silahın bir
Ama bu silah almak için de görevler var. Atıyorum daireden çıkmadan şu ağacı alıp koparmamız lazım.
onu hakem belirliyor.
Hakem belli.
Hem de bu silahın herkes bir kere kullanabiliyor. Bir daha kullanamıyorsunuz.
Bir hakkı var. Devam edelim.
Herkes biliyor.
Tamam, devam edin.
Şimdi sen ondan istediğin kişiyi
Paşa ağzın ayı dayı.
Abi.
vurursun. Atıyorum Berkay'a vurdun ya.
Böyle düz.
Berkay'a vurunca Berkay bir daha sana saldırı yapamıyor. Eşyanı falan da alamıyor.
Abi sana bir şey diyeceğim de onun şeyliğinden kaçabiliyor muyum?
Kaçamazsın. Olduğun yere duracaksın böyle adamın.
Ben şöyle yapacaktım da abi.
Böyle direkt.
Evet Berat kullanmak istiyor musun?
Abi ben şöyle yapacağım.
Kime vuracaksın onu?
Aha, vurdu bile.
<laughs>
Arkadaşlar Yiğit artık Yiğit Berat'a saldıramayacak hiçbir şekilde.
Bir defa olsun, bir defa olsun.
Onun ömrü bir yıl.
Çok güzel oluyor.
Bir kullanış.
Bir hakkı var. Onun hakkı bitti. Şimdi bunlar böyle kaldı. İkinci eşya rounduna geçeceğiz arkadaşlar.
Tamam, o eşyayı bana ver.
Abi ben daha hiç
Eşyayı bana ver.
Ben
vurmadım.
İki eşyanın devam edecek.
daha bir kişiye vurmadı bu. Doğru. Doğru. Daha bir kişiye vurmadı arkadaşlar.
Tamam, bunu çektik.
Kamerayı açacağım.
Bunu çektik. Devam et.
Şimdi arkadaşlar
Ben şimdi Yiğit abime
Öncelikle savaş moduna geçiyoruz.
Abi bu ne işe yarıyor? Abi bu ne işe yarıyor? Götünü cıbartabiliyorsun.
Onlar birine vurabiliyorsun. Bana vurdun, Berat'a vurdum, Yiğit abin kaldı. İstersen vurabilirsin.
Ya bu ne işe yarıyor?
Vurmaya yarıyor işte. Herkese birer kere vurma hakkım vardı onlar.
Vuruver hadi.
Yok akıcın. Saymam.
Aha.
Hakem sayan kalkma bak. Biz yerimizde kalkıp.
Hiç önemlisi yok.
Yani vurdu vurdu.
Tamam hadi.
İster otur ister oturmaz.
Tamam hadi o zaman.
Tamam, ne yapıyoruz şimdi?
Ben şimdi bunu Arif abiye veriyorum.
Arif 2 dakika.
Lan oğlum gari.
Arif
Arkadaşlar şimdi yeni eşyalarımız geldi. Onları bekledik biraz, videoyu durdurdum.
abi göstersin.
Şimdi yeni eşya randına geçiyoruz.
Bir de
Çok
Çağrı kız.
bir kestiler biliyor.
çılgınca eşyalar var işlerinde.
Bak hani yaptığı şeyler biliyor musun?
Gösteriyoruz.
Ne diyordu lan?
Evet, eskiler de var.
Arkadaşlar videoyu durdurduk. Ama çok güzel.
Videoyu bomba bir gibi gel.
Şimdi malzeme silahımız bu. Banlama silahını biliyorsunuz. Bunu da biliyorsunuz. Bunu da biliyorsunuz. Testere gibi bir şey bu. Bu da sınırları küçültmek için.
Nasıl fazlayı biliyor.
Böyle kısa bir sınır varsa bunun yarısını yok eder.
Bana da versene abi.
Bu da kafaya atmak için.
Bana da versene abi.
Bu köpükler ne içinde?
O köpüklerle birine vurabiliyorsun.
Bana da ver lan.
Yine vurmak için bu.
Sert bir köpük.
Yani.
Aynen iki köpük veriyor, iki kere vurma hakkım var.
Bu da yemelik limon. Bu da yemelik limon.
O da yemelik limonumuz.
Bak bu ne? Bu ne?
O yok ona.
Limon mu lan bu?
Bu oyun dışı. Bu çizgi için.
Onu yalayacaksın, yiyeceksin.
Allah'ım.
Sınır çıkma içeri, geri gir.
Vallahi.
Evet, devam ediyoruz.
Eşyaları getir istersen abi.
Neye koyup getirme o kadar şeyi?
Köpükleri getir sadece şu an.
Abi, abi, abi.
Köpüklerimizi götürelim.
Limon sana gelir.
No 17.
Şimdi köpüğü kim kaparsa bana benim elime düşmesin.
Bu 10 dakika oldu.
Artık geri çıksınlar. Sana neden kalacak ama bu sahnede.
Işık çaldığımda alabilirsiniz.
Evet, sandalye en geri sandalye vur ha.
Sana yani geriye çıkaracaksın. Dairenin dışına geri alırsın.
Beni.
Elin ayağın çıkmasın.
He, oraya koy.
Evet. 3, 2, 1. <laughs> Arkadaşlar kırıldı ama gene de aldım.
Aha! İş görür diyelim.
Ben var ya.
Abi, abi.
Düzgün konuşuruz arka plan.
Şimdi kim vurmak istiyor söyleyin bakalım.
Paşa dönsene. <laughs>
Abi, abi.
Öyle şeyler ya. Aha.
Son duvarlarını.
Bana mı vuracak? Gel vur.
Evet.
Vurabilir.
Bence de son duamı et.
Köpükle vurunca eleniyor mu öbür adam?
Vur.
Çünkü abi çünkü
Yok elemiyor. Öyle gel.
Can iksiri.
Yiğit abi ölecek.
He?
Oo, sana vuracakmış, sana vuracakmış.
Vursun.
Yok, bunu köpüklerin kullan, herkes bir kere kullanabiliyor. Başka
Benim
Aynen bir hakkım
kullanamıyor.
zaten üstüne kırılacak bir.
var. Bir kere vurma hakkım var.
Bir kişiye vurabilirsin.
Abi buna vurarsam ne oluyor bunlar?
Ne vuracak? Bununla vurarsan bir şey olmuyor. Adamın canı yanıyor.
Berat sonra kullan. Evet, Yiğit abime kullan. Sonra kullan.
Ben bunu kullanıyorum mesela.
Kullandıktan sonra onu imha ediyoruz.
Ananı lan oğlum binaya bölmüş bu nasıl var?
İmha, Yiğit ver onu.
Ya bir şey yok, kullanabilirim.
Ver imha ediyoruz. Bu artık yok, böyle bir şeyimiz yok.
İmha. Al. Tamam.
Sonra.
Sonra kullanacakmış arkadaşlar.
Ben bunu sonra...
Ama Yiğit de vuramaz ki. Yiğit
Abi,
Arif.
orada başa barikat çekti.
ben de bunu sonra...
Vuramaz ki.
Olsun, ben vurmak için gelebilirim.
Aa.
Vurmak için gelebilirim.
Abi ben de bunu sonra kullanacağım.
Arif. Oradan o tabancanın görevini belirle artık. Bam tabancasını.
Bunu
Amuda kalkan.
son iki kişi kaldığında kullanabilirsiniz.
Oo. Tamam o zaman. Oradan testerenin görevini ver, testerenin.
Sağ sol olanlar.
Şimdi sen
Kanka bunu sana vuracağım sonra oyundan çıkacağım.
Testeremiz de bu. Bu harita genişletmek için bu.
Yok. O haritayı daraltıyor. Karşı rakibin haritasını daraltıyor.
Yok. Karşı haritanın haritasını aratıp kendi haritanı genişletebiliyorsun bununla.
Aynen arkadaşlar, o özelliğe yarıyor.
Bunu sadece bir kere kullanabilirsin.
Arkadaşlar sanki 10
Bir kere.
Bir kişi bir kere kullanabilir.
milyon
Sadece bunu bir kere kullanabilirsin. Bir daha kullanamazsınız.
Abi şöyle bir tuş olsun ya onun ayağını küçülteceğiz ya bizim ayağımızı küçülteceğiz.
Yok. Yok tamam. Hadi onun görevini belirlesen.
Ne bunun mu?
Aynen.
Belli zaten o. Bu da son 3 kala.
Son iki kaldıktan
O tamam. Limonu falan ver o zaman.
Limon
son 3 kala diğerinin alanını alıyor.
ikinci olana limonu yedireceğiz. Ay ilk çıkana limonu yedireceğiz.
Oo.
Doğrusu daha iyi.
Bak şimdiden pes etmek isteyen varsa çıkabilir.
Evet ama limon yiyecek.
Abi bu arada Arif abi ben eşkiye dayanırım. Bana hiçbir şey yapamaz.
Kanka bunu sana vuramadan asla.
Eleme turu var. Eleme turu var. Kim çıkmak istiyor?
Berkay bize hiçbir şey yapamaz.
Gönülle çıkmak isteyen var mı?
Gönülle çıkana sadece limon yedi.
Yok.
Başka bir şey yok.
Yok. Tamam.
Ben vardı.
O zaman eşya çalma moduna geçelim.
Şaka yaptım lan şaka.
En güzel köpükleri çalabilirim.
Islık çaldığında çal.
İlk önce bunu, ilk önce ben parçayı kullanayım ya.
Ya abi ya. Bunun...
Ama bak vurma için kendi onun kanalına geçerim bak.
Berat sen de git.
Vur.
Yiğit abi eğer abiye vurarsan seni ben de bununla vurarım.
Tamam fark etmez bana.
Vur git. <laughs>
Oh.
Geliyor şimdi.
Tamam onu kenara at. Kenara at.
Geliyor. Geliyor. Abi
<laughs>
Oo kalk.
şimdi Yiğit abi.
Ayağa kalkacak. Ayağa kalkacak.
Niye lan?
Ben de kalktım.
Sana vururken ayakta duracaksın Yiğit.
Ayağa kalk. Yiğit abi.
Kim?
Kalk sen ayakta duracaksın.
Ayağa kalk.
Ha tamam ha.
Ayağa kalk.
Vur.
Burada şu sivri sen bir kere ellemiyor. Burada beni lan dışarıda çıkma ha, eğlenirsin acımam.
<laughs> Tamam onun elindekini bana ver. O artık böyle.
Yanlış oradan tutmayacaksın. Sen yanlış yerden tut.
Hayır birkaç tane eşya ver oradan bize.
Ne verebilirim?
Şu kırmızıları ver istersen. Arkadaşlar kırmızıları iki kez kullanma hakkına sahibiz. Kim alırsa.
Bunlar son kullanım tarihi geçmek üzere. Bir kere kullanabilirim.
Hala kim kime çıkarsa geri çekilin arkadaşlar. 3.
<laughs> Bekle ben düdük çalmadım.
Lan 3 kere.
Düdük çalmadım.
Hayır kamera aşağı.
Hadi Berkay. Hadi Berkay.
Öyle bir şey yok geri.
Ya öyle bir şey yok.
Bir kere çalacağım hazırlanacağız. İki kere çalacağım hazırlanacağız. Üçüncüye kapacaksın.
Hadi Berkay hızlı bak. Vur oraya vur.
Lan birinci değil, üçüncü ver.
Üçüncü.
Üçüncü dedim ya sağar mısın? Koy.
Berat'ım hadi.
Üçüncü.
Başla. Ya ana böyle şey mi olur ya?
Hayır ya gene ikizlerde, gene ikizlerde arkadaşlar.
<laughs> Ama sadece kişiler değişti.
Yes.
Aynı şey ama kişiler değişti.
Aynen. Kullanacak mısın? Birini bana birini.
Pantolonlarım yoktu.
Ama sadece bunu bir kişi üstüne kullanabilirsin.
Bakayım.
Bu ikileri. Sadece bir kişi.
Yiğit abimin üstünde kullanacağım.
Ayağa kalk Yiğit.
Sırf ona vurdum diye yapıyorlar.
Ayağa kalk.
Kalk ayağa kalk.
Hızlı vurma lan. O
O plastik o. Ben niye hızlı vurdum?
Kırılır. Plastik kırılır, korkma. Korkma.
yavaşça vur. O artık senin alanına giremiyor bu saatten sonra.
Ben ikisinin de alanına giremiyorum değil mi?
Yok şans. İkisi de banladı Yiğit'i, korkuyorlar.
Al Arif abi.
Sen de onunla herkese birer kere vurabilirsin.
Bu artık son kullanım tarihti. Bunu kullanamazsınız.
Sen Yusuf abi gel kalk bunda bir kere vur.
Sen adamı yiyoruz burada.
Herkese birer kere vurabiliyor.
Paşa bir daha sıkın Allah.
Acımaz. Acımaz. Vur.
Yavaş vur. Tamam ver şimdi onu da.
Bir
Acıdı.
Denemedi. Herkese birer kere
Tamam ver. Bir
teker teker.
vurabiliyor.
kere kullanma hakkı var herkesin.
Bir kere mi?
Teker teker.
Hayır 3 tane, 3 tane lan öyle olmaz Allah Allah.
He bir kere ver. Hayır. Ver 2 2'ye 1'e düşürün ver.
Arkadaşlar Yiğit'e patladı.
Allah tabanlar oluyor. Tabii oğlum abisine mi vuracak, bana
Artık onlar kullanılmıyor.
Gelen giden
vuracak.
Ya Arif abi şununla ilgili şeyler yaptım.
Yiğit'in Arif eleme turu. Kanka. Yiğit'e.
Bunu 3 kere, 4 kere, 3 kere kullanılır kafayı yakmak için.
Durun durun. Durun lan. Yiğit'e niye haksızlık yapıyorsunuz? Gelen giden Yiğit'in gözüne.
Seyirci sus, seyirciler susun.
Sandalye çıkıyor.
Kim?
Susun seyirciler. Daha başta başlamadım.
Lan?
Seyircileri susturmak için çaldım. Buna da bir kere bastım alırsınız.
Gelen giden Yiğit'in gözüne.
Ya önde durma ya.
Eğer yanlışlıkla ellerseniz çıkarsınız direkt. Bundan sonra öyle.
Kaçıncı kez çaldın lan?
Bir.
Abi ne yapıyorsun bak oğlum? Allah el.
Oo paşa ayağınla yaptı. Geri koy.
Ayakla
Ayağından yok adam ya.
Ayağınla yapması yok.
Koy geri ya. Aşağı geri gelemiyor.
Limon ezdiniz nasıl yaktı? <laughs> Limon ezdi.
Hayvan herif.
Ya.
Ananı bak. Ah!
Hayır hayır benim alanda.
Allah'ım parmağımın dışına taşlar girdi.
Üç kişinin kafası. Üç kişinin kafasına.
Herkese vurabiliyorsun. Kafama vurma ha.
Tükürüm. Her yerine vur, istediğin yere vur.
Sanki var ya yavaş vur, sanki var ya.
Bize yavaş vur, bize yavaş vur.
Kafa yok, kafa yok. Tamam onu geri getiriyorum. Durun.
Yavaş bir attım lan. Yürü bir tane vuruyor.
Kızardı.
O benim olacak.
Al.
Arkadaşlar videoda yavaş görünüyor ama.
Lan lan yavaş lan neyin tövbe.
Lan yavaş. Evet arkadaşlar şimdi.
Sıra bende.
Sıra bunda.
<laughs> Osman vuruyor.
Bir şey olmaz.
Osman tamam ver şimdi limonu.
Son yapıyor. <laughs>
Şimdi artık herkes birbirini itebilir.
Durun.
Süre yok.
Hayır Yiğit sadece bu ikisinin kararına giremiyor.
Giremem oğlum ben. Lan ben kimi iteceğim Allah aşkına bana bir söyle. İkisinin alanına giremiyorum.
Alana girme artık devre dışı, çevrim dışı.
Şuraya çizgi çekmiş.
Aa, alana girme devre dışı. Alan yaptı girebilirsin.
Tamam o zaman şu çizgi de yattı.
Git bak kardeş gel git git.
Çizgiyi de yatır.
Bak beraberlik kurak.
Hı.
İkizler ele ikimiz arasında geç.
İlk önce bir kişi eleyeceksiniz ondan sonra
Hayır herkes birbirini elesin.
Gel çocuklara sen şey yapmıyor musun?
Artık ben Berkay'a eledim, o Berat'ı eledi.
Hayır limon yiyecek ya birisi.
Yiğit'in alanı bura, benim alan bura oluyor.
O silahları ona göre kullanacağız ya.
Alanlarımız gel. İşte.
İlk elenen limon yiyecek ona göre.
Tamam hadi.
Ondan sonra ikinci...
Hadi başlat.
İki kere itebilirsiniz.
İki kere.
Hı.
Tamam.
Bir kere.
Oğlum çocuklar yere düşer lan.
Ben bahsettim.
Düşerse?
Arkasında şey var söyleyeyim.
Çıktı.
Bir
Çıktı.
Hayır beyaz.
Çizgi.
çıktı.
Ya.
Çıktı.
O önceden
Paşa ucundaydı.
Çıktı.
videoda görünür. Arkadaşlar videoda görünür, çıktı.
Çıktı.
Abi böyle oldu ya.
Abi çok erken elendi arkadaşlar.
Yorumlara yazarsınız çıktı mı?
Bir
Limonu nasıl keseceğiz? Ver ben soyarım.
limon atma çocuğa, boş ver.
Limon yiyecek, suyunu içecek.
Tamam onu arkadaşlar videodan sonra yedireceğim ben ona.
Yalasın ya yalasın. Yalasın yalasın.
Tamam, videodan sonra bu.
Acı biber olsa acı biber sürer.
Al limonunu. Gel.
Yalasın yalasın abi.
Al limonunu, bunu yiyeceksin ona göre. Tamam. Şimdi bir silah.
Şimdi 3 kişi kaldık.
Ama onu videoda göstermezsek inanmazlar.
3 kişi kalınca testereyi veriyordu.
Bunu mu veriyordum? Bunu veriyordum ben.
Arif benim alanım genişlesin mi?
Yok silah alıyor.
Benim alanım genişlesin mi?
Gidek.
Bir şeylendi.
Ama ben gitmedim çocuğu.
Bak.
Gitseydin bitti lan.
Bunu almak istiyorsanız bunu almak istiyorsanız bunu almak istiyorsanız bir tane renk bulmanız lazım.
Adam söyleseydin. Ben sana paşa gidecek sonra ben gideceğim.
Öyle bir şey yok. Başı kanka.
Bunu almak istiyorsanız bir renk bulacaksınız.
Ne rengi?
Ne? Onu anlatın.
Renk bulacaksınız. Düşüneyim ilk önce rengi.
Arif Arif.
Yataç. Hayır. Başka renk. Bu renk değil.
Fenerbahçe olmuş diyor.
Aynı renk aynı.
Arif abi dışarı çıkıp bulabilir miyim?
Arkadaşlar yorumlara yazın, aynı renk değil mi?
Hayır, aynı renk istemiyorum.
Göster oradan.
Bir renk bulacaksın diyorum. Ben seçeceğim onu da.
Yeşil olursa paşa alır.
Tamam her renk var, hangisini seçiyor? <laughs>
Beyaz.
Mor.
Ne?
Mor.
Mor mu?
<laughs>
Jose Mourinho'nun moru.
Mor diye bir şey yok.
Mor bulacaksınız.
Mor yok ki.
Mor diye bir şey.
Aa şurada mor var. Mor var.
Alman lazım.
Bez var, bez var.
Alman lazım illa.
Arif nereden bulak moru?
Moru bulun.
Beyaz yap bari.
Eğer bulamazsanız rengi değiştireceğim.
Şöyle ayağa kalkalım.
Bak yakınlarda mor daha var, ben görüyorum.
Nasıl lan? Bana yakın mı?
Aa gördüm, orada bir tane mor bir çiçek var.
Orada da mor var bir tane sopa.
Bak şurada da
Aa,
Oo.
Hayır hayır o sopayı çekme.
Kimse vermiyorsunuz. Dokunsa yeter sadece. Mor bir şeye dokunacaksınız.
Lan nasıl dokunayım oraya ben?
Tam rengi değiştiriyorum.
Lan hayır hayır. Bunun çözümü var.
Saydım.
Sayılır.
Hayır. Hayır.
Bir kişinin haritasını küçültebilirsiniz.
Abi.
Paşa seninki çok büyük lan.
Abi kurban olayım.
Çocuğu acırım ben bu çocuğu.
Sen bilin, ben karışmam.
küçücük.
O çocuk sana hiç acımadan neler yaptı lan.
Acım acı vur ona. O beni eledi.
Paşa paşa.
Kendine toprak katacaksın Yiğit bunu alıp.
Nereye kadar?
Hem de düşmanını toprağını küçülteceksin.
Şimdi ben buraya ayağımı basarak mı çizeceğim? Çizeceğim mi yoksa direkt şu kareyi mi alayım?
Dediğin gibi çiz.
Şu kareyi alayım ben direkt.
Ver ver.
Dediğini al.
Direkt kaleyi alayım diyor.
Ben karışmam.
Yeri koyarız. Yeri koyarız.
Paşa ben burayı aldım hadi. Burayı aldım.
Yok
Komple.
He.
E ne nasıl olacak?
alabilir isterse kendine toprak katabilir.
Tamam ben buraya mı geçeyim?
He.
Yok, aynı yerine duracaksın.
E nasıl kendine toprak katacak?
Hepini alamazsın. Küçük bir yerde bırakman lazım illa.
Aynen bana bir yer bırak.
Tamam o zaman. Ben burayı geçebilmem lazım o zaman.
Çizgi yok, geçemezsin.
Ben alanı çizmem lazım.
Geçemeden.
Allah seni kahretsin.
Paşa hemen o çizgiye geç yoksa eğleneceksin. Tamam Yiğit artık oraya geçebilirsin.
<laughs> Tamam.
Artık paşanın eşyası da senin oldu.
Oo eşyalar da benim oldu.
Kardeş ya.
Tam onun üstüne koy onu.
Bant da orada kaldı.
Kirlenmesin. Bantı da koy.
Hala acıdım paşaya vereyim şunu.
Paşa oturamaz ki onun, boşa koyar ya.
Şuraya, şurası da onun.
Yok paşanın orada değil orada. Boş orada.
Az insan olmadım mı?
Ora benim yerim ora, benim yerim.
Ben burada seni sandım, ondan ben şey yaptım biliyor musun?
Hakemin yeri orada artık. Dur.
Çok yakın olur biraz şey yap.
Dur. Ama bura boş. Bura çevrim dışı bak.
Şuraya sandalyeyi koyarım.
Çizgileri yok ediyorum bak. Buradaki çizgileri yok ediyorum.
Ya hiç mi insafın yok ya? Arkadaşlar bana ne kadar yer bıraktı ya. Şuna bakın ya.
Çizgileri düzelteyim dur. Bak.
Şuna bak şuna.
Ya var ya,
Çizgileri çektim al.
Arif diğer kamerayı bana doğru.
Yiğit abi banlama silahı bana gelsin, banlama.
Adamdan ben yer alabiliyor muyum istesem? Kendi verse, isteğiyle verse.
Yok öyle bir şey yok.
Abi banlama silah
Ben verdim.
Bak.
abi banlama silah bana gelsin tamam mı?
Şurayı verdim bak şura şura. Şura.
Abi banlama silah bana gelsin tamam mı?
Daha uzak çizgi oluyor.
Yiğit abi, Yiğit abi.
Aga ben burada onu sandım. Ondan yoksa o
Abi.
Tamam ver bak silahı.
kadar bırakmayacaktım.
Bu su
Geçmedim.
Ver.
tabancası olsun.
Çizgi şurada.
Tamam ver sen ver ver.
Şurada.
Kameraman.
Çizgi şurada. Çizgi şurada.
Abi şimdi bununla
Kameraman çizgiyi geçti. Çizgiyi geçti.
Çizgiyi değiştiriyor bak.
ilgili görev verecek.
Burada bak burada gözüküyor, çizgiyi
Abi şimdi
Hayır bak çizgi burada bak.
geçti.
Çizgi burada bak.
Geçti.
Ben de buradayım.
Çizgiyi geçti.
Geçmedim çizgiyi.
Çizgiyi geçti.
abi
Çizgi bura bak. Çek ayağını.
Tam ora. Bak çektim ha buradayım.
Hayır orada değildi lan.
Aga çizgi
Saçmalama, ben buraya çizdim o çizgiyi.
Buraydı. Tamam.
Çizgi var zaten he.
Tam ora işte.
Çizgi tamamdır.
Aga buradan dışarı çıktı ama.
Tamam.
Konuşma oğlum ben buradayım.
Bir ayağa çıkabilir.
Hadi. Şimdi ne yapıyoruz?
Bir kere adam itebilirsin.
Hayır. Hayır.
Bir dakika bir şey yapacağım ya.
Ya.
İtecek mi? İtecek mi Yiğit?
Ya.
abi artık bu su tabancası.
Paşayı iteceğim ben.
Tamam itebilirsin.
Beni mi iteceksin?
He.
Abi bu artık su tabancası.
İtebiliyor musun?
Bu artık su tabancası.
İtebilirsin.
Paşa itiyorum.
Bir kere mi? Kaç kere?
2.
Versene.
Ya hadi stop.
Paşa elendi.
Şimdi Yiğit abiyle ikimiz kaldık.
Paşanın cezası
Sağlık olsun.
Abi artık şunun görevini vererek
dut yaprağı ye.
Ya abi.
artık.
Tamam onu şimdi vereceğim.
Yaprağını yıka da ye, bir şey olmaz.
Tut yaprağını ye.
Dut yaprağı çok güzel, tadı bile güzel, ben bile yiyorum.
Paşayı itmeyecektim de bu çocuğu da itemem ben, bu çocuğa kıyamam.
Devam et.
Tamam ye.
Yiğit 13 Yiğit 13 sen
Yıka da öyle ye.
Yıkamana gerek yok, istediğini yapabilirsin.
elendin. Bütün sen elendin. Bir kere birinci oldun.
Sen o zaman beni çek.
Sen çekemem, araba var burada, plakası gözüküyor. Şimdi ikiniz de bu silahı almak istiyor musunuz?
Evet.
Bu silahı alan oyunu kazanmış olur.
Nasıl alacağım? Tamam işte nasıl alacağım?
Çünkü taş kağıt makas oyunu. 3 kere taş kağıt makas kazanan alıyor.
Ya ben taş kağıt hep kaybediyorum zaten, ne anladık ki?
Paşa gelsin devam ettirek. Paşa dudunu yesin.
Abi.
Ya var biraz insaflı ol. Ben tut yaprağını nasıl yiyeyim şimdi?
Çok abi ayağını
Yenir lan, biz yedik daha önce.
Yutacaksın ha, yutacaksın.
tamam ye.
Yutmak var ha, tükürmek yok öyle, çıkarmayacağım.
Nasıl?
Yutacaksın, yutacaksın.
Bana getir ben yiyeyim bir tane.
Yutacaksın bildiğin.
Hadi çabuk ol, video bitsin ya. 20 dakika olmuş.
Yutacaksın yutacaksın. Yutmazsan olmaz.
Tamam. Tamam video tamam.
Vallahi yeter.
Şşş. Şimdi 3 kere taş makas kazan bu silahı alıp oyunu kazanıyor.
Abi ya kusura bakmayın ben buna alerjim var. Bak vallahi bak her yerinde şey çıkar.
Yok ya.
Tamam yeme o zaman.
Yok ya da
Alerjim
3 kere taş
yok yok.
var deseydin ya önceden.
makas yapıyor.
Yok aldım verdim yapak.
İncir yaprağı yedirirdik.
Aldım verdim olmaz.
Aldım verdim.
Şşş.
Ağzımın içi kaçıyor sırtında.
Şimdi 3 kere taş susun.
Canavar bu yaprağı yer.
Videoyu
Hayır.
Aa, taş kağıt makas yapıyorlar arkadaşlar.
bitirek artık yeter. 3 kere yapan kazanır.
Agam ben oynayamıyorum.
Yap.
Hadi.
Taş. Kağıt.
Çek videoyu.
Taş. Kağıt, makas. Ha,
Yendi.
Ben mi yendim?
1-0 Yiğit.
Aynen.
Tam 3 kere yapacak.
Tamam yap.
2, 3.
Ben kazandım.
Bir kere daha yapacaksın, o da kesinleşsin diye.
Ne alaka?
Oho, hareket etmemi engelliyor ya.
Dünya.
Ne yap?
Gel gel abi.
Dereren.
Dünya.
Adamı oyundan eliyorsun onda.
Dünya mı vardı lan?
Eleyebilir şu anda. Yiğit, elemek istiyor musun?
Abi dünya yaptı.
O ne?
Bu dünya. Dünya abi taşı dünya.
Öyle bir şey ya, onu kağıt diye sayarım ben.
Kağıt diye saymış ama hakem.
Abi ama bu dünya.
Hakem öyle. Yiğit, silah kullanmak istiyor musun?
Hakem kuralları geçerli.
Ulan.
Yoksa
Silah kullan, video bitsin bence. Bu çok uzadı.
isteden kullan. Arkadaşlar kullanırsa eler ve Yiğit şampiyon olur.
Mesela ben bu silahı çocuğa verebilir miyim?
Ve arkadaşlar ödülü söylemedik. 1000 TL'nin ödülü sahibi de Yiğit olacak arkadaşlar.
Ananı. <laughs>
Aha oyuncu.
Ve arkadaşlar Berat bu zamana kadar güzel yarıştı.
1000 TL yaprak.
Ama yapacak bir şey yok, elendi. Ve kazanan Yiğit arkadaşlar
Tamam, top attığı için.
Ya abi aldım verdim değil ama ben ya.
baştan beri şanslıydı bak. Bakın gel bir dakika çek. Allah için az insafın yok mudur?
Paramı verin.
Şu kadar yerde lan
Baştan beri
Paramı istiyor.
kaplumbağa durmaz, kaplumbağa kaplumbağa.
Abi ama aldım verdim yapardım.
herkes Yiğit oynadı ha.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Lan paramı vericin değil mi?
Vereceğim, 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 tamam.
He? Bak alırım o parayı.
Evet, verecek. Ben de hakem olarak videoyu bitirmiş oldum.
Alırım o parayı.
Verecek.
Alırım o parayı.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Vermezse parayı yazın ha.